Enlil, Sümer panteonunun güçlü fırtına tanrısıdır. Ancak gençliğinde dürtülerine yenik düşer. Bir gün Ninlil adında genç ve güzel bir tanrıçayı görür ve ona tutulur. Ninlil, annesi Nunbarşegunu ile birlikte Nippur kentindeki kutsal bir nehirde yıkanırken Enlil tarafından fark edilir. Enlil, arzularına engel olamayarak Ninlil'e zorla sahip olur. Bu eylem, Tanrılar Meclisi Anunnaki tarafından büyük bir suç olarak görülür. Enlil'in bu kutsal düzeni bozan davranışı diğer tanrıları öfkelendirir. Anu ve Enki başta olmak üzere Anunnaki, Enlil'i cezalandırmaya karar verir. Onu dünyanın derinliklerine, yani Kur adı verilen yeraltı dünyasına sürgün ederler. Ancak Ninlil, Enlil'e olan bağlılığı nedeniyle onu takip etmeye karar verir. Bu sırada Enlil'den hamile kaldığını henüz bilmemektedir. Enlil, yer altına inerken Ninlil'in peşinden geldiğini fark eder. Yeraltı dünyasının kurallarına göre buraya giren bir tanrı asla geri dönemez. Enlil, doğacak çocuğunun Nanna'da yer altında hapsolmasını istemediği için Ninlil'i korumak amacıyla bir plan yapar. Yol boyunca 3 kez farklı kılıklara girerek Ninlil ile birleşir. Her birleşmede yeni bir tanrı doğar. İlk karşılaşma. Enlil yeraltının kapı bekçisi kılığına girer. Bu birleşmeden Nergal, yeraltı ve savaş tanrısı doğar. İkinci karşılaşma, Enlil nehir adamı kılığına girer. Buradan Ninazu, şifa ve yeraltı tanrısı doğar. Üçüncü karşılaşma, Enlil kayıkçı kılığına girer. Bu birleşmeden Enbilulu, nehirlerin ve sulama tanrısı doğar. Bu üç tanrı yeraltı dünyasının farklı katmanlarını yönetmek için orada kalır. Böylece Enlil, asıl oğlu Nanna'nın yer altına hapsolmasını engeller. Sonunda Ninlil yeraltı dünyasının en derin noktasına ulaştığında Enlil gerçek kimliğiyle onun karşısına çıkar. Burada Nanna, ay tanrısı, dünyaya gelir. Ancak yeraltı yasalarına göre burada doğan her varlık orada kalmalıdır. Enlil, daha önce doğan üç çocuğunun Nergal, Ninazu, Enbilulu yeraltını yöneteceğini söyleyerek Nanna'nın serbest kalmasını sağlar. Nanna, gümüş bir kayık içinde yer altından yükselir ve gökyüzündeki yerini alır. Sümerler ayın her ay ölüp yeniden doğmasını, hilal evreleri, bu mitle ilişkilendirir. Nanna, gece yolcularına rehberlik eden, zamanı ölçen ve bereketi simgeleyen bir tanrı olarak kabul edilir.